Milliyetçi Hareket Partisi Niğde Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Hamdi Doğan, niğDELİLER taraftar grubuna müjdeler verdi. Başkan adayı Doğan, göreve geldiklerinde taraftarlara otobüs hediye edeceklerini, modern bir dernek binası ve lokali tahsis edeceklerini ve ihtiyacı olan taraftarları istihdam etme konusunda gerekli desteği vereceklerini aktardı.
Çok değerli Niğdeli hemşerilerim, bugün Niğde Spor'umuzun Akşehir Spor'la yapmış olduğu maça geldik. Ve şu anda da gol oldu. 2-0 oldu. Niğde Spor'umuzu, Niğde Belediyespor'umuzu tebrik ediyoruz. Şu anda bu röportajı tam verdiğimiz anda çok mutluyuz. Karşı taraftaydık, 1-0 öndeydik. Şu anda karşı tribünlere geldik, 2-0 oldu. Sabah da Niğde Belediyespor'umuzun taraftar derneğiyle, taraftarlarıyla bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıda da Niğde Spor'umuzun hak ettiği yere gelmesi noktasında elimizden gelen bütün gayreti ve çabayı göstereceğimizi kendilerine ifade ettik. İnşallah 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan seçimlerde kazandığımız takdirde, ki kazanacağımıza da inanıyoruz. Saha bunu gösteriyor. İnşallah Niğde Spor'umuzun taraftar derneğine bir otobüsü biz kendilerine 1 Nisan sabahı hükümet meydanında hibe edeceğiz. Ayrıca Niğde Spor'umuzun taraftarlarının herhangi bir lokali, dernek yerleri yok. Kendilerine de 15 Nisan'da lokal yeri tahsis edeceğiz. Ayrıca deplasman giderlerini karşılayacağız ve en önemlisi Niğde Spor'umuzu inşallah 3. lige, ardından da 2. lige çıkartmak için elimizden gelen bütün gayreti ve çabayı göstereceğimizin sözünü bütün Niğde'mize ve Niğde spor severlere buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.